Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Ben Can. Bu videoda P1 yetki belgesini, kurye faaliyet belgesi tarzı, hani bu bize zorunlu olan şeyleri çok detaylı incelemek istedim. Kafama çok takılıyordu. Ben de resmi gazeteyi baştan sona okudum. Bizi ilgilendiren ne varsa hepsini tek tek not aldım ve sizlere açıklayacağım. Dediğim gibi bunların hepsi resmi gazeteden kopyaladığım şeyler. Hani bizi ilgilendiren ne varsa tek tek seçtim. Hep birlikte bunu inceleyelim. Hadi videoya geçelim. Öncelikle P1 yetki belgesi il içi veya farklı illerin birbirine komşu olan ilçeler arasında faaliyet gösterecek, kuryelik faaliyeti gösterecek kişilere verilen belge. Şimdi bunu şöyle düşünün. Biz de yani biz kendi şirketimiz var. Haliyle bunu almak zorundayız. Çünkü il içinde veya farklı illerin birbirine komşu ilçelerinde faaliyet göstereceğiz. Şimdi bunu şöyle düşünebilirsiniz. Size işverenin de alması gerekiyor. Mesela bir getir deposunun sahibinin de bunu alması gerekiyor. Öyle düşünelim. Çünkü burada hem esnaf kuryeyi hem işverene de bir şeyler gelmiş. Hemen devam edelim. İlk maddede şey diyordu. Mesela 100.000 TL sermaye, işte en az 5 motor falan diyordu. Bu maddede diyor ki bunları diyor, buradaki şartlar aranmaz diyor. %85 indirim uygulanır diyor. Burada bizlere söylüyor. Esnaf kuryeleri söylüyor. Gerçek veya tüzel kişiler en fazla 3 motor varsa %85 indirim uygulanıyor diyor. Bunda da E-Devlet'ten başvuru yaptığınızda 7662 TL gibi bir rakam çıkıyor. Üçüncü maddede diyor ki bu belgeye kaydettireceğiniz motosiklet diyor 10 yaşından büyük olamaz diyor. Daha sonra aşağıdaki farklı bir bölgede de diyor ki bu ilk çıktığında diyor şu anki hani yetki belgesinin ilk yenileme tarihine kadar 15 yaş diyor. 10 yaş değil 15 yaş olabilir diyor. Ama şöyle, yetki belgenizin süresi bitti. 5 yılda yanlış hatırlamıyorsam 5 yıl sonraki motorunuz 15 yaşından büyükse o motoru yenilemek zorundasınız diyor. P1 yetki belgesi için sağlanması gereken asgari kapasite hesabında finansal kiralama sözleşmesi veya uzun süreli kiralama sözleşmesi yoluyla temin edilen taşıtlarda dikkate alınır diyor. Yani diyor ki uzun süre sen bir kiralık motosikletinde bana işletebilirsin diyor. Bu aslında sadece motosiklet değil, arabalı kuryeler de var. Yani bu P1, P2 bütün kurye faaliyetlerini düşünün. Kargocuları da düşünün. Trendyol Express'i de dahil ediyor gibi algıladım ben. P1 veya P2 yetki belgesi iki taşıt belgelerine kaydedilecek motosiklet veya moped cinsi taşıtlarda taşıma kutusu bulunması halinde bu taşıma kutularının ilgili mevzuata uygun olması ve araç tescil kayıtlarına işlenmiş olması şarttır diyor. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bizim taşıma çantamız motosikletin ruhsatına işli değilse, motosikletimiz de ticari olarak kayıtlı değilse biz P1 veya P2 yetki belgesi alamıyoruz. Öncelikle diyor motor taşıma çantanı ruhsata işlet, ondan sonra gel diyor. Bu çok önemli. Burada da ortalama kimi 8.000 lira dedi, kimi 24.000 lira dedi. Bu da ayrı bir rakam. Daha sonra diyor ki ilgili mevzuatın öngördüğü kurye faaliyet belgesine sahip olmaları. Şimdi ben bu işi biraz araştırdım. Kurye faaliyet belgesi nedir? Hani çok net bir bilgi yok ama bu belgelendirme yapan bir web sitesine gittim. Hani MYK kursu diyor. Oraya baktığımda diyor ki kurye faaliyet belgesi alman için diyor kurye mesleki yeterlilik belgen olması gerekiyor diyor. Bu da ortalama 10.000 liraya yakın bir rakam okudum. Ama hani net kurye faaliyet belgesi nedir dediğimde net bir şey çıkmıyor. Şimdi burada genelde faaliyet belgesi dediğimizde şey de olur. Vergi levhamızda da sonuçta bizim bir faaliyet NACE kodumuz var ya. Yani onu mu kapsıyor yoksa ayrıyetten o kurye faaliyet belgesi ayrı bir belge mi onu bilmiyorum. Onu tam net öğrendiğimde göreceğim. Çünkü net bir bilgi yok şu an. Daha sonra diyor ki devletin güvenliğine karşı suçlar, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, kötüye kullanma, kaçakçılık vesaire uzun şartlar var. Hani oradaki Türk Ceza Kanunu maddeleri yazılmış. Bunlarla ilgili adli sicilinin bulunmaması şarttır diyor. Tamam. Bununla geçtik. Şimdi diyor ki kurye işletmecileri diyor. Aslında biz de bir kurye işletmecisiyiz. Kendimiz çalışan bir kurye işletmecisiyiz ama burada diyor ki mesela çalıştırdığın kuryeyi diyor, yetki belgesi kapsamında faaliyet yürüttüğün her bir kuryeyi kurye listesine kaydedip bana bildirmen gerekiyor diyor. Bunu eğer bildirmezsen 5 uyarma ceza keserim diyor. Bunu hani biz nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Esnaf kurye kendi kendine mi bildirecek, otomatik mi olacak bilmiyorum. Geçelim. P1 ve P2 yetki belgesi sahipleri teslimi mümkün olmayan adreslere teslim etmek üzere kurye gönderisi kabulü yapamazlar. Fıkraya uymayan yetki belgesi sahiplerine 10 uyarma ceza verilir diyor. 9. P1 ve P2 yetki belgesi sahipleri teslim aldıkları kurye gönderisini taşıma süresi taahhüdünde bulunmadan makul bir sürede alıcısına ulaştırmakla yükümlüdür diyor. Fıkraya uymayan yetki belgesi sahiplerine 10 uyarma verilir diyor. Şimdi diyor ki taşıma süresi taahhüdü vermeden makul bir sürede hizmet et diyor. Yani 35 dakikada kapında, 5 dakikada kapında tarzı şeyleri yapman yasak diyor. Bu da iyi olmuş. P1 ve P2 yetki belgesi sahipleri göndereninle ile aksine bir sözleşme yapılmadıysa herhangi bir nedenle kurye gönderisini alıcısına teslim edememesi halinde alıcısına teslim edemediği kurye gönderisini aynı süre içinde göndericisine geri götürmek zorundadır diyor. Bu fıkraya uymayan yetki belgesi sahiplerine ceza verilir diyor. Şimdi bu da normal. Bunu şey de düşünün, kargo gibi de düşünün. Kurye sadece yemek ve market değil. Teslim edemediysen geri aldığın yere getir diyor. Daha sonra 11. madde yetki belgesi sahipleri taşıdıkları kurye gönderisinin alıcısına tesliminde alıcının talebi ve gönderinin alıcı gönderici tarafından açılmasının kabulü halinde bu talebi yerine getirmek zorundadır diyor. Yani kargonuzda bir hasar varsa, yani motorlu eşya taşıyan kuryeler de var, onun için ekledim. Gönderici ve alıcı dediyse kardeşim bu kutuyu içini kontrol edeceğim dediği zaman Götüren kuryenin onun içini açıp göstermesi gerekiyormuş. Buna uymak zorundaymış. Daha sonra P1 ve P2 yetki belgesi sahipleri taşıdıkları kurye gönderisinin bozulabilir gıda olması durumunda gerekli tedbirleri almakla yükümlüdür. Bakanlık bu fıkranın uygulamasıyla ilgili ayrıca düzenleme yapabilir. Şimdi burada diyor ki bozulacak bir ürün varsa ona göre taşıma çantanı vesaire ayarla diyor. Ürün yolda bozulursa sorumlu sensin diyor. Benim algıladığım bu. 13. P1 ve P2 yetki belgesi sahipleri çalıştırdıkları kuryelerle ilgili mevzuata uygun olarak koruyucu ekipman sağlamak ve kullanılmasını takip etmekle yükümlüdürler diyor. Şimdi burada bir yerde çalışıyorsanız çalıştığınız patron, işveren, kask, mont, bu tür koruyucu ekipmanları size sağlamak ve size onu kullandırmakla yükümlü diyor. Şimdi burada otomatikman esnaf kuryeye de şöyle bir soru geliyor. Bu yetki belgesinin sahibi benim, ben de giymek zorundayım. Zaten zorundayım da hani koruyucu ekipman mesela polisler bizim montumuzu, dizliğimizi mi denetleyecek? Bunu da göreceğiz. P1 ve P2 yetki belgesi sahiplerinin 7. fıkrada belirtilen koruyucu ekipmanlar içerisinde yer alan reflektif yelek ve kask üzerine kurye ibaresiyle firmaların UNET numaralarını görünebilecek bir şekilde yazdırmaları zorunludur diyor. Şimdi burada da yine aynı soru çıkıyor. Biz de mesela Trendyol yeleklerin üstüne kurye yazacak muhtemelen. Onu yine Trendyol'dan parasıyla satın alacağımızı düşünüyorum. Kaskımıza da kurye ibaresi yazacakmış. Hem yelek ve hem kask üzerinde yazılacakmış. Yani kaska kurye yazmak ne kadar doğru bilmiyorum. Yelekte yazabilir de kaskı sivilde de kullanabiliyoruz gibi gibi şeyler. Şimdi son maddede diyor ki P1 ve P2 yetki belgesi sahipleri alıcının talebi üzerine teslimat saat aralığı, teslimat, temassız teslimat veya üçüncü kişilere teslimat gibi hizmetler verebilir. Burada mesela şey doğuyor otomatikmen, saatli gönderi falan onu işveren yapabilir diyor. Hani bu bizi çok ilgilendirmiyor da mesela atıyorum X bir dönerci de saat 16'da gelsin diyen siparişi öyle işveren bunu yapabilir diyor. Yani bizim üzerimizdeki etkisini söylüyor. Yani bizi ilgilendiren bütün şeyler bunlar. Şimdi burada ben şahsi düşüncelerimi söylemek istiyorum. %85 indirimle 7662 liraya bunu hallettik diyelim. P1 yetki belgesine başvurduk, ödemeyi yaptık, aldık. Şimdi burada diyor ki kurye faaliyet belgesi. Eğer bu kurye faaliyet belgesi okuduğum sitedeki gibi ise, mesleki yeterlilik belgesi bunun aşamasıysa, eğer önce mesleki yeterlilik belgesini almamız gerekiyorsa, ki orada da şeyi okudum. Belli bir süre eğitim alıp daha sonra o sınava girmemiz gerekiyormuş. Hani bildiğiniz mesleki yeterlilik sınavı, daha önce girenler biliyordur. Bu tarz bir şey diyor karşımıza. Eğer öyleyse eğer atıyorum bir 10.000'de onu okudum. 9.000 küsürdü. 10.000 diyorum düz. Şimdi benim motorumda çanta ruhsata eşli değil. Projesi vesaire bir yerde 24.000 duydum, bir yerde 8.000 duydum. Ortalama buna da 10.000 diyorum. Daha sonra ne vardı? Kurye yazan yelek, hani yeleğe Trendyol hadi 250 TL'ye sattığını varsayıyorum. 27, yani yine 30.000 lirayı bulduk galiba. Yani bilmiyorum, gerek var mıydı böyle bir şeye? Bazı maddeler gerçekten mantıklı. Mesela Kurye listesine kaydedilmesi, işverenin çalıştırdığı kişiye ekipman sağlaması. Şimdi burada esnaf kuryeler düşünülmemiş oluyor. O zaman hani bizden de mesela orta segment bir şey düşünelim, ekipman düşünelim. Bunlardan mesela vergiyi azalsaydı ya da hiç almasaydı devlet. Hani çok lüksleri alsın mesela ama hani ölmeyecek kadar olanlara bir vergi indirimi beklerdim. Daha sonra yani düzenlemeler, kuryeyi de düşünen düzenlemeler var. Ama genel olarak hani bu işin faturası kuryeye kesilmiş. Net olarak bunu gördük. Şimdi çok fazla böyle bilgi var. Karışık şey var. Hani böyle nasıl diyeyim, bilgi karmaşasından anlaşılmaz bir hale gelmiş. Araştırdım, bulamadım. En son gerçekten resmi gazeteyi buldum, indirdim. Baktım, okudum. En doğru bilgiler bu şekilde. Burada hani benim tek anlamadığım kurye faaliyet belgesi nasıl olacak? O da elbet çıkar ortaya. Bakalım inşallah bizim için hayırlı olur. Pek öyle görünmüyor ama. Şimdi mesela böyle kaskımızda ve yeleğimizde UNET numarası yazdığında siteler bize kaskını çıkar, öyle gir. İşte öyle şeylerin de o zaman önüne geçileceği bir maddede olsun isterdim. Yani bunlar da yok. Bakalım. Bilmiyorum. Yani bu bizi biraz uğraştıracak arkadaşlar. Dediğim gibi motoru bu işe hazırlayacağız. Şimdi motora bunları yaptık diye mesela çantamızı kaydettirdik, projemizi çizdirdik, ruhsatımıza işledik. Daha sonra motora biz atıyorum 100 bin binmiyoruz ki, sürekli o motoru değiştiriyoruz. Hani 2 yıl 3 yılda bir motor değiştiriyoruz. Bu nasıl olacak bilmiyorum. Sürekli projeli motora mı alacağız, ne yapacağız? Yani büyük bir karmaşanın içindeyiz. Allah sonumuzu hayır etsin. Videoyu beğendiyseniz beğenip kurye arkadaşlarınıza gönderin. Herkes doğru net bilgi edinsin en azından. Çünkü çok fazla bilgi kirliliği var dediğim gibi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım bizim için hayırlısı olur.